Gördün mü? Tekrar kayabilmeyi.
Ama arabalar gelmesin, yeter bu kadar.
Neden?
Çünkü çok kaydın.
O zaman birazcık bir da suya bandırayım. Aa, kirli misin? Ben de suya batıracağım. Aa, ama kirlidir. Tekrar ayağımı suya batırayım. Ama bu, bundan su bitmiş. Ama bundan su yapabilir. Şimdi benim eğlenemeyecekler. Benim ayak izim almayacak. Şuraya gideceğim sancaklar.
Hmm, oraya gittiğini mi sanacaklar?
Aha.
Ama sen başka yere mi gideceksin?
Hı?
Şaşırtacak mısın insanları?
Aha. Hiç beni kaçıramazsın sen.
Hmm. Evet.
Sımsa kaçıramaz.
Hmm. Şu izleri takip edeyim de Miracı bulayım ben şimdi. Ayak izi var burada. Nereye gitti ya bu? Gördüm seni.
O zaman ben yapayım. Baba sen de yanlış yapandın. Ben seni yanlış diye yanlış yapandın. Şöyle diye okey. Aynı benim gibi. Şöyle devam ediyorsun. Tekrar beni bulmaya çalışacaksın. Aa baba, şimdi sen ben gözlerini kapat. Şimdi aç. Nerede acaba?
Nerede acaba ya bu? Nereye gitti ya? Nereye saklandı acaba? Allah Allah, nereye gitti ya? Ayak izlerine bakayım şunu. Bakayım ayak izlerine. Hah.
Yine yakalandın. O zaman sen yap.
Yakaladım seni. Ben ne yapayım?
Hemen çamura bana yanlış yerlere tarif. Şuraya biri git. Ben seni bulamıyorum.
Allah Allah, neden?
Eh, eh. Şuraya, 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 şuraya. Hop, ışıklar açtı.
Nasıl bir hareket yaptın da ışıklar açıldı ya?
Ha.
Tekrar yap.
Ha.
Işığın altında yap, ışığın.
Ne?
Işığın altına git, orada yap. Yandı ha.
Hey ya. Sen de yap. Yakalandı.
Diğeri, diğeri o yanmıyor.
Ha. Baba sen mi yapıyorsun sanki?
Yok. Yok bak açıl. Bak açıldı. Kapı.
Açıyorsun sen açın. Baba diğeri de açılmış diğerinde.
Evet.
Hadi çamuru bulandıralım artık. Hem de çamuru bulandıralım artık. O.
Hadi gidelim, çamura bulandıralım. Ondan sonra eve gidelim.
Sen bunu da bunu sen bulandır. Yanlış bir yerlere göndereceksin. Çarabanın arkasına sakla. Ben seni bulamıyorum orada.
Saklambaç mı oynayacağız?
Hemen ayakkabını suya bandır.
Hmm.
Ondan sonra
Sen, sen körebe mi olacaksın? Ne olacaksın? Ebe mi olacaksın?
baba sen çamurlu ayakkabınla şöyle koyacak diye şuraya gideceksin.
Hı.
Ben seni bulamayacağım. Hem hemen, hemen çamurla boyandım.
Hmm. Nereye bulanacağım? Bana göstersen, ben bilmiyorum orayı.
O zaman göster.
Nerede nerede çamur var? Çamur nerede?
Şurada.
Yanlış tarafa gidiyorsun sanki. Çamur diğer taraftaydı.
Ha?
Scooter'ın yanında değil miydi çamur?
Şurası.
Evet.
Bakayım. Bakayım.
Aa, burası köy yeri. Bunun, bunun burası köy. Burada çamur.
Ha, kö- köy mü orası? Ne varmış orada ya? Şunlar neymiş ya oradakiler? Poşettekiler neymiş?
Ne poşeti?
Şunlar şunlar. Yuvarlak olanlar.
Ee, tekerlekten sandım. Tekerlekten. Şu poşetin içinde ne var?
O bizim poşetimiz bizim.
Onun içinde ne var?
Şampuan var.
Çamur mu?
Evet. Gel bakayım terine.
Abi çamurluyum gördüm. Çamurluyum. Hadi sen bana dursana.
Tamam. Şöyle mi yapıyorsun?
Aha, hadi git artık. Hı.
Şimdi ben saklanacağım. Sen beni bulmaya mı çalışacaksın?
Aha.
Tamam.
Sıkıntılımla.
Saklandım.
Baba. Hadi hadi başlayalım. Hadi diyeceğim ben.
Buradayım, buradayım. Bulamadım beni.
Ha, tekrar yap.
<laughs>
Tekrar çamurla bulmam ben.